Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem büyük sünnetlerinden bir tanesi de şudur. Pek anlatılmıyor, ifade edilmiyor ama kitapları böyle karıştırınca rastlıyoruz. Efendimizin unutulan bir sünnetini anlatayım size. Ravi diyor ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bir keresinde bineğiyle beraber bineğinin üzerinde giderken bir adam gördü, felçli. Felçli bir adam görür görmez gözü ilişti, hemen atından, bineğinden indi, secdeye kapandı, hemen şükür secdesi yaptı. Resulullah böyle ağır bir hasta, böyle musibet ve belalara müptela olmuş birini gördüğü zaman da ilk yaptığı şey hemen secdeye kapanmak, şükür secdesi yapmaktır. Allah'ım o bu musibete efendim düçar oldu ama bende o imtihan yok. Sana teşekkür ediyorum, hamd ediyorum diye şükür secdesine efendim insanın şükür secdesi yapması da Efendimizin unutulmuş sünnetlerindendir. İnşallah her fırsatta biz de şükreden kullardan olalım cemaatimiz.